Selamlar değerli dostlar, yeni ve mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Evet bugün başlarda gördüğünüz gibi yüzde güvenilir, hızlı ve kolay bir şekilde TikTok beğeni ilesi nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. E, Katlı bir şekilde göstereceğim dostlar. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Şimdi isterseniz fazla atmaya gerek kalmadan nasıl beğeni ilesi yapacağız sizlere onu göstereyim. E, kullanacağımız site dostlar rexmedia.com açıklama kısmında linkini bırakacağım. Link'e tıklayarak kolayca bu siteye ulaşabilirsiniz. Bu site sayesinde dostlar kendi videomuzun beğenileri artacak dostlar. Şimdi siteye geldiğimizde ilk yapacağımız şey siteye kayıt olmamız. Burada kayıt ol kısım var. Buna tıklayacağız. Buradan dostlar boş alanlara doldurarak siteye kayıt olmamız gerekiyor. Ben daha önce kayıt olmuştum. Buradan çıkarak siteye giriş yapayım isterseniz. Kullanıcı adı ve şifre yazarak giriş yap diyelim. Dediğim gibi %100 site güvenir dostlar. Gönül rahatlığıyla siteye kayıt olabilirsiniz ve giriş yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi giriş yapmış bulmaktayız Sitenin arayüzü bu şekilde. Buradan bakmamız gereken ilk şey kategori kısmı. Buradan kategori kısmına tıklayacağız. Dostlar kategori kısmında birçok uygulamanın şeyi mevcut, kategorisi mevcut. İsterseniz Instagram takipçi var. E, isterseniz Strem beğeni var. Sadece Instagram uygulaması değil TikTok, Twitter, YouTube gibi e, birçok uygulamalarda hile yapabilirsiniz dostlar. %100 güvenli bir şekilde. Biz bugün e, TikTok beğeni hilesi yapacağız. Buradan TikTok beğeni kategorisini seçeceğiz dostlar. Evet kategori seçtikten sonra burada servis kısmı var gördüğünüz gibi servis kısmına yine tıklayacağız. Servis kısmına tıkladık dostlar. Burada e, hem fiyat belirleniyor hem de kayıt belirleniyor. Mesela 1000 tane beğeni istiyorsanız 35 TL ile başlıyor. Eğer 30 günlük garanti istiyorsanız yine 1000 beğeni başına sadece 41 TL. burada dostlar size hangisi uygun gelirse onu seçebilirsiniz. Mesela burada TikTok Türk Organik beğeni var. Bu da bayağı bağlı dostlar. 1000 beğeni başına 132 TL. Siz buradan hangisi size uygun gelirse onu seçiniz. Ben buradan en ucuzlarını seçeceğim dostlar. 1000 beğeni başına 35 TL bunu seçtim. Servisi de seçtikten sonra olsa geriye hiçbir şey kalmıyor zaten. Buradan siteye bakiye eklememiz gerekecek. Sol üst köşedeki 3 çizgiye tıklayıp buradan baki ekle kısmına gireceğiz. Buradan dostlar ilk baştaki ödeme yöntemlerden birisini seçmemiz gerekiyor. İsterseniz kredi kartı isterseniz de havale bir şekilde e, ekleyebilirsiniz. Buradan miktar kısmına ne kadar baki eklemek istiyorsanız yazabilirsiniz. Mesela 10 TL ya da 50 TL. Buradan da olsa güvenli ödeme yap diyerek gönül rahatlığıyla bakinizi eklersiniz. Ek olarak papara kartıyla da bakinizi eklersiniz dostlar. Şimdi diyelim bakine ekledik. Nasıl sipariş edeceğiz? Zaten hemen gösterdiğim gibi şurada kırmızı şeye tıklayacağız. Buradan kategoriyi seçeceğiz dostlar. TikTok beğeni seçtik. İsterseniz TikTok takipçi de alabilirsiniz. Hangisi hangisine ihtiyacı duyarsanız onu seçersiniz dostlar. Buradan yine servisi de seçelim. Buradan dostlar link kısmına zaten açıklama kısmına yazıyor dostlar. Link kısmına sadece beğenilmesi istediğiniz videonun bağlantısını kopyalamamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi 100.000 Burada daha önceki videomda bu videoma 100.000 izlenme yapmıştık gördüğünüz gibi. 100.000 izlenen videoma beğenilmesi yapacağız yine. Buradan dostlar 3 noktaya tıklayıp bağlantısını kopyalayacağız videoyu bağlantısını, bağlantısını kopyaladık dostlar. Yine siteye geleceğiz. Link kısmına yapıştıracağız dostlar. Ve ne kadar beğeni istiyorsanız buradan da yazacaksınız. Mesela 100 tane istiyorsunuz. 100 tane yazacaksınız. 100 tane beğeni dostlar gördüğünüz gibi tutar olarak sadece 30 TL 57 kuruş. Ve sonra dostlar sadece sipariş ver dememiz yeterli. Beğenler yaklaşık zaten burada gösteriyor. Başlama süresi 0 10 dakika arası geliyor dostlar siz burayı mutlaka okuyunuz açıklama kısmında burada her şey yazılıyor. Evet dediğim gibi dostlar sadece sipariş verdiğimiz yeterli. Beğenlerimiz 10 dakika içinde geliyor. Evet videomuz aradır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.